Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Eren.
Bugün Eren'le birlikte falı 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 Guys oynuyoruz.
Aynen. İnşallah birinci oluruz da.
Nasip de varsa. <laughs>
Bu kadar.
Oğlum arkada Battle Pass'i fullemiş herif var anasını.
Beyler fazla iç içe durmayın. F P S düşüyor.
<laughs> Oraya kafama top yedim.
Ben şu topu alın önümden. Oh kafamı yedim.
Bir daha yedim. Bir top daha yemeyeyim, bir top daha yemeyeyim.
Ya
Aha.
lan gel la buraya.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Yumruk yumruk atmayayım.
Abi çok iç içesiniz ya. F P S düşüyor ya. Onun tam kafama yedim la.
Ulan. Yumruk manyağı oldum ben.
Oh oh.
Son yumruğu da yedim abi.
Oh yavaş.
Bura çok gıcık ya. Ben buraya yandan geçeceğim bir saniye. Burayla iş olmaz.
Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum.
İttirme lan.
Beyler salın beni, salın beni, sal beni, sal beni. Ha? Son yerdeyim.
Eren, ben oldum qualified.
Ben de oluyorum. Hele oldum. Güzel.
Helal. Tamam, ilk turdan eğlenmedik, o da bir şey.
<laughs> Bu ne lan? Hala gidemedi adamlar.
Millet baykuş düşüyor. O Battle Pass'i Arap.
Arap var beyler, Arap.
Oğlum biri baga girmiş lan. What the hell.
Nereden nasıl girmiş?
Bloğun altındaydı herif.
Vay anasını.
Anananananana.
Bam bam bam.
Oğlum Battle Pass'i fullleyen herif elenmemiş, iyi tamam.
kırk bir kişi kaldı.
O elenseydi gülerdim, o kadar Battle Pass fulllemiş.
Oğlum bu oyunda Battle Pass'im vardı değil mi lan? Şu an aklıma geldi Battle Pass'im oldu.
Ha. Bu iyiydi be, o kadar şey değil. Bunu, bunu geçelim. Yani.
E, kötü değildi bu. Ama bir şans istiyor.
Evet.
Allah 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 Allah.
La yirmi acı diyor.
Beyler iç içe durmayın, durmayın ya.
Oğlum safları sıklaştırmayın bir dur. Oğlum ben zıplamama rağmen nasıl düştüm lan?
Allah'ın hikmeti.
Vurma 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 vurma. Ah, ah. Allah.
Beyler salın mı beni?
Şuradan geçeyim, şuradan geçeyim. Heh.
Hop geçtim güzel. Emo! Emo! Gel buraya!
Gelme lan. Gelme lan.
Gel buraya! <laughs> Kafanı uçtu.
<laughs>
<laughs>
Oğlum buradan uçar mı? Çok yanlış yerlere uçtum.
Hop uçtum. Güzel.
Eren'e eğleniyorum.
Buradan uçar mıyım? Buradan uçar mıyım? Wow, uçamadım. Aşağı uçtum abi.
Vallahi ben onu denemeden yandan yandan gidiyorum Eren, inşallah eğlenmem.
Yok elenmezsin de ben elenir miyim? Burası bir şüphe.
Aa! Az kalsın vuruyordu.
Eren geçtim.
Arkandayım Emo. Arkandayım Emo. Stop, fırlatma bak. Kafana.
<laughs> Oğlum güzel oldu, iyi. Bu turu da yırttık.
Bu ne lan, adam güllü müllü ha.
Papatya.
Güllü mü? Papatya.
Bakın. Dinozor kafa. Bir dinozor kafa daha. Kurt kafa. Sosis kafa.
Birileri uçuyor. Oğlum adam daha önüne zıplayamıyor ya.
Baykuş kafa. Adam yürümeyi bilmiyoruz abi.
Adam yürüyemiyor beyler.
Uy, adam zıpladı bir sekti.
Oğlum
<laughs>
kimi izliyorsun sen?
Papağan kafa mı neydi?
Hmm. El Pro diye biri vardı. Geçemedi o da.
Dökülün bakayım.
Ta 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 ta.
yirmi sekiz qualified. <laughs>
Adam üstüme gezegene. Hadi bakalım.
Gönder gelsin.
Kaçın. Bu ne lan?
Gönder gelsin deyip ilk Satürn'ü kafama yeseydim ne komik olurdu.
Ha, tamam okey. Oğlum biri arkamdan fırladı. Kim fırladı lan?
Allah!
Oh,
<laughs> Gelme. PlayStation kolu geldi.
Kaf Kafamın üzerinden geçti zaten.
Biz. Hocam. Hocam.
Uf.
Dengede tutalım lütfen. Düşeceğiz.
Beyler denge her şeydir.
Ma ma magnet geliyor. Aa! Alma. Aa.
Bu ne?
Ha.
Ay.
Gelme. Gelme. Dibimden geçti. Satürn dur.
Beyler dengeyi sağlayalım ne olur.
Aa! Oğlum düşsenize lan. Dört kişi kaldı.
Dört kişi kaldı hadi. Hadi oğlum.
Allah aşkına kafama bir şey mi? Kafama bir şey mi?
Hadi aslanım. Yıldız. Yok, yıldızdan bir şey.
<gasps> Magnet geçti üstümden.
Ah, ah.
Aa!
Allah.
Yapma. Yapma.
Yapma. Yapma çocuk adam.
Lan elensenize.
Abi son saniyeler.
Abi. Bu dört kişiden biri ben olamam.
Ya bir kişi daha elendi. <laughs>
Bu üç kişiden biri de ben olamam. Tutmayın lan.
Lan tutmazsanız.
Oğlum. Atma.
Hayır.
Elendin mi?
Kafama mıknatıs indi.
Aha ben elenmedim dur. Ulan Eren erken kaybettik seni.
Abi ya. Abi tam kafama mıknatısı yedim ya.
Voley. Voley.
Oğlum kimse eğlenmiyor lan.
Aha.
Abi birkaç saniyede dursam yani. Ah be.
Ulan az daha dursan qualified'dı Eren de neyse. Sağ olsun.
Altta sekiyorum. Uy.
Bang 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 bang. Daha iki tur mu var la finale?
Evet. Ee, galiba.
Millet de manyak gibi buzların üstüne gidiyor boşluk açısını diye de ona da ayrı gıcık oluyorum ben.
<laughs>
Ben de mi yapsam acaba? Neyse ben.
Ya en azından birini ezersin.
Var. Bunlar da tek tek kırılmıyor zaten. Birkaç kere daha geçmem lazım. Lan arkamdan bir şey geliyor.
Top geliyor, ne gelecek? Oy oy.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Oy.
Hayır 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 hayır. Beyler. Beyler. Gel lan buraya. Ne yapıyorsunuz hocam?
Papam papatya tuttu.
O ne?
Oh, Allah.
Ben şansıma tüküreyim ama.
<laughs> O nasıl oldu?
Ben dedim Eren Randa geliyoruz diye. O nasıl öyle bir sekip beni fırlattı ya?
<laughs> Nasıl oldu lan o?
Allah'ım ya. Part ikiden devam ediyoruz. Eren neredesin lan sen?
Beyler iç içe girmeyin, iç içe girmeyin. Please, please.
Lan en önüne başlamışsın sen de.
Abi oğlum. Anana. Aşağı düştü.
Ben, ben sonda nasıl düşmeyi başardım ben ya? Oğlum sona gelip sonda düştüm.
Sonuna nasıl düştün ha harbiden? İttirin beyler, ittirin, kalktırın, ittir, ittir, ittir.
A aç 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 aç.
Al araya, al araya, al araya. Allah cezanı versin.
Beni almadın, beni almadın. Tamam geçtim. Top.
Okey, okey. Hop, dodge.
Kafama top vurdu. Olmaz. Böyle olmaz. Böyle, böyle, bu şekilde olmaz.
Ananı, hayır.
Bir se. Son topu yedim. Son topu yedim. Ha tamam.
Koşun, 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 koşun. Koş, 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 koş.
Allah. Hızım kesildi. Hızım kesildi.
Aha, girdim. Oh, tamam, beşinci ben. Güzel.
Ah, on yedide ben mi girdim? Ne oldu? Girdim güç bela.
En azından girdim.
<laughs> Zort.
Ne ara bitti lan?
Adamlar hızlı.
Pat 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 pat. Aynen kırk bir.
Oğuz.
Erken kaybetme şansınız var be.
Yok be, bunu geçeriz.
Hiç.
Ben direkt aşağıdan yardırıyorum. Yukarıda uğraşmıyorum.
Önümde Cuphead var lan. Ana Cuphead mi vardı bak Fall Guys?
Var mı? Lan lan lan.
Aynen. Aynen. Böyle devam beyler. En son atın beni.
Kurbağa şişme. Kurbağa şişme. Tamam. Dönen zımbırtılar. Oğlum. Hayır. Ha geçtim.
Oğlum bu dönen zımparalar kolay ya.
Kurbağa şişeceksin zamana dur lan. Hayır hayır.
Dur.
Hayır hayır. Ha.
Şişme. Okey, güzel güzel.
Tamam geçtim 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 geçtim. Hayır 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 hayır.
Peki abi.
Düştüm.
Nasıl oldu öyle bir şey ya?
Sakın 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 bana çarpma dur. Ha tamam.
Tamam, bunu da geçtim. Dönenden de kurtulabilirsen.
Ah. yirmi
Eren ben gidiyorum. Aha, qualified.
Vallahi ben şuradayım.
Orayı bence aşağıdan geçmek daha rahat.
Daha rahat da daha kesime de bu.
<laughs> Burada o döneni, dönen tekte geçersen.
Lan! Lan! Hayır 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 hayır.
Eren, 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 Eren.
Hayır! Hayır!
Hadi, hadi.
Aaaa, girdim Adrian!
Ulan son anda.
Girdim Adrian!
Oğlum gidiyordun var ya.
Oy.
Düşünsene atlıyorsun, havada kalıyorsun. <laughs>
Ay, içim gitti bir an.
Yok lan, bir şey olmaz burada. Burada bu, bu, burayı alırız.
İnşallah.
Alırız alırız.
Kaçı. Kaçsanız oğlum. Ka Oğlum ne yapıyorsun lan bu?
Oğlum bu yani dikil zıpla anasını, ne yapacaksın? <laughs>
Az daha gidiyordum, Allah cezanı vermeyin.
Oğlum ben bu oyun başladığından beri aynı yerde dikiliyorum herhalde. Lan yerim oynadı, dur. Heh.
Hayır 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 hayır. Ha.
Eren ne zıplıyorsun ya?
Az daha az daha nanaydım.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Aa ne ara eğlendim?
What?
Oğlum bu kadar kötü müsünüz ya?
Ya not musunuz?
Oğlum orada yalnız az daha gidiyordum ha. Allah.
Sekiyordum ben, bir baktım.
Türkiye Türkiye Türkiye'ye getiriyordu vallahi az daha.
<laughs>
Oha bu ne lan?
Oo, aa, herkes teke tek.
Beyler Squid Game hadi.
İnşallah Eren sen de ben de dokuzdur ya karşılıklı. He tamam.
Ha, yok.
Da nasıl oynanıyor lan bu?
Mario gibi sektireceğiz.
Lan! Kim öne? Adam öne geçti.
Evet ben bir tane attım.
Ne oluyor oğlum? Rocket League mi oynuyoruz lan? Yeniliyorum.
Ben yendim. He iki point. Güzel. Kolay la bu.
Ha? Zort.
Aa üç etti. E ama ben eline veriyorum adamı.
Hayır. Hayır hayır.
Ha dört etti.
Hayır. Abi eşitlendik biz.
Ah. Valla adam bir tane attı bana. Ben dört tane attım. beş tane oldu.
üç üç benim şu an.
Benim beş bir.
Ben yeniliyorum dört üç.
Ben yeniyorum beş bir. Evet altı bir. otuz saniyede o kadar attım, attım bana helal olsun.
dört dört. Yenilemem.
Evet yedi bir.
Oğlum yedi bir. Oğlum ben yeniliyorum.
Hop şuradan bir koydum mu?
Aa, altı. Eren ben kaybettim. Allah ben kaybettim.
Aa top sekmedi. yedi iki. Ya bu dakikadan sonra istediği kadar atsın bana ya. dört saniye değil.
Eren ben kaybettim Eren.
Allah rahmet eylesin. yedi üç. Al onu da olmuyor.
Elendim lan.
O kadar zor değil.
He.
Abi ya abi bunu da verme ya.
Sen sen bunda birinci ol Eren. Yani helal olsun, bir şey demiyorum.
Abi bunu verme ya. Bunu bana verme. Ben yapamıyorum bunu ya.
O kadar gıcık bir şey ki bu.
Of. İnşallah hepsi eğlenir. İnşallah hepsi.
Allah'ım ya.
Hadi bismillah. Kapıyı da hala buradalar.
Kapı. Eren!
<laughs>
<laughs> Direkt eleniyordun oğlum.
Aa, az daha gidiyordum.
<laughs> Eren.
Dur. Çok tryhard'ım şu an. Ana!
Hadi. Üç kişi.
Oğlum bu herife bak la, çok rahat. Biraz şuna musallat oldum lan. O hızlandı çakal. La o garin hızlandı la bu. La oğlum.
Eren. Oğlum alan bitiyor. Tam tur attığı şey.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Hayır ya.
Ee, ulan ya. Neyse.
Ya bunu ben yapamıyorum ya.
Oğlum zor ya. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.